Gençler başlayınca ne diyeceğim biliyor musun? Yaş otuz dört.
Heh, ne diyeceğim? <laughs>
Ee, yirmi beş bayanları bekliyorum. Karışma.
Hayır abi.
yirmi beş yirmi beş mi istiyorsun Sezer abi? Sen <laughs> bize mi sikiyorsun?
Sezer abiyle ben konuşacağım. Sezer abiyle genel kültür yapacağız. Tamam mı Sezer abi?
Dünya düz müdür?
Buna I Q'yu çok yüksek insanlar ince espri.
Yani
Ben ne anlarım konuşmaktan lan manyak.
<laughs>
Hayır.
hepiniz hoş geldiniz.
Ağzım dolu.
Ya ananı. Hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum nasıl korktun ya?
Ya <laughs>
<laughs>
videoya giremedim. Ya. Evet başlıyoruz.
Oo, Ömer lan Fortune.
Başlıyorum Ömer, düzgünce. Hepiniz hoş geldiniz.
Sezer abi sadece siker.
Tabii oğlum.
Bu, bu herifler bizi siker. Siker siker. Çoğaltırlar. Yetmez diye oturturlar. Abi ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Başlayamadım. Hadi başlayayım. Dur dur.
Hadi hadi ya, minyonlar geliyor hadi.
Bir yarılacaktım.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ağzımda yarım mandalina vardı. Senin
Adamların canını azaltırsanız ben
Ömer
ben
ultiyle alabileceğime
ultisi var mı yok.
amına koyayım.
inanmıyorum.
Ya çarpını atsana malın oğlu.
Brezilyalı candır.
Wey.
<laughs> Dal, ben mi dedim sana dal diye? Gelmeyecektin işte. Verdin adama kili, şimdi ben nasıl keseceğim bunu? Açıkla bakayım Sezer abi.
Dal Ömer dal, korkma.
Savaş savaş. Ömer korkma. Aferin oğlum.
<laughs>
Neden gittin diye sorma. Bana sorma.
Abi.
Yüklen yüklen lay lay lay.
Hemen sur.
Hayır oğlum ya. Mal mısın kanka sen, beynin mi yok kanka?
Sur. Ben ben kaçıyordum, sen de aldın. Ben Sezer abi dal diye bir şey çıktı benim ağzımda.
Lan buraya niye getirdin o zaman adamı?
Kaçıyorum kaçıyorum.
Aha duello kulübü sıçtık. Allah'ım umarım Mordekaiser bana gelmez. Aha kim iyi kimse?
Ya,
Hadi Sezer abi başarabilirsin.
Eyvah Mordekaiser bana geldi.
Oğlum benim kırk saniye şeysi var.
Mordekaiser'la bir ve bir atacağım.
Bak Jinx Focus.
Sezer abi o ne?
Adam, adamın şunu var, beni de bırak.
Oğlum milletin Q'lara bak lan.
Sezer abi helal lan.
Bir dakika bırakayım tamam koy.
Ömer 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 oynadı oynadı. İş oynadı oynadı. İş oynadı ha. Canı fullendi.
hayır sıçtı.
Nereye oynadı amına koyayım?
Oğlum bu ne ya?
Aynen öyle. Hadi Kaan, hazır mısın?
He, öyle mi diyorsun?
Mordekaiser'la bir ve bir atacağım. <laughs> Ya.
Hadi oğlum.
<laughs> Oğlum
Mordekaiser.
Tak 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 tak.
biz bu seti nasıl alacağız? <laughs>
Kanka öldür öldür, vur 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 vur.
Eyvah.
Lan vurdurtmuyor.
Eyvah. The Boss bende.
Kanka senin ben amına.
Boss bana geldi.
Hadi bakalım. Yağız'ın oynayışı izle.
Eyvah.
Öldürürsün oğlum, öldürürsün.
Y- Yağız kaç Yağız. Yağız adam geliyor.
Düz vuruş. Bu düz vuruş.
Hasar <laughs> Yağız gitti arkadaşlar.
Abi zaten bir ve bir atıyordunuz amına koyayım.
<laughs>
<laughs>